Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Yanımda Koray var ve fişek gibi bir bilgisayar aldı. Ve bundan sonra beraberiz. Koray, loot bul bize. Loot bul.
Loot bulacağım.
Loot bul bize.
<chuckles>
Ne konuşuyorsun hala loot bul.
Bulacağım, bulacağım. Otomatik zıplama açık kalmış. Bir dakika.
Otomatik at mı açık kalmış?
<chuckles> Otoma otomatik zıplama.
Otomatik at.
<chuckles> Oto <chuckles> Otomatik at.
Otomatik ne? Aa Koray. Kum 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 kum.
<chuckles> Otomatik
Şey, kum diyorum. Toprak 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 Koray.
Normal normal toprak çimenli mi?
E, normal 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 normal.
Normal.
Rina rina.
Uh!
Rina rina rina.
Harbiden.
Koray ben halay çeksem şimdi beni yadırgar mısın? Doğru söyle lütfen.
Yo, hayır. <chuckles>
Ya hayır. <laughs> Yemin ediyorum var ya, mükemmel bir lootsun lan.
Harbiden Rina ya. Efsane.
At gibi geldi ha loot'a bak. Of çok iyi oldu. Şimdi şunları da böyle bir atalım. Şunları da böyle yapalım. Şöyle şöyle at oğlum, at oğlum. At oğlum derken oğlum at değil. At oğlum derken loot'u at oğlum.
<chuckles>
O şekilde. Arkadaşlar yanlış anlamayın lütfen. Yani at.
Ya. <chuckles>
Burada Koray at.
Ya.
Ney? <laughs> He he diyor Koray bir de.
<chuckles>
He atım he he. He herkesin atı benim. Koray bu arada crafting table hemen bulursak e, kazmamızı, kılıcım, kazmamızı, e, küreğimizi ve baltamızı diamond'dan yaparız.
Ne olacak yani? Tamam.
Bunu alırız ya.
Aynen. Efsane olur.
Süper olur la. Koray.
<unintelligible> Ne bileyim.
Kişniyesim geldi bak. Vallahi kişniyesim geldi. Loot'a bak la Koray.
Harbiden çok güzel loot ya.
Koray, oyunun birinci saniyesinde loot bulmak nasıl bir his?
Eee, çok güzel. İlk başta şaşkınız.
İyi bak, Koray, Koray'la röportaj.
<laughs>
Koray Bey bu atlığınızı neye meşhur, neye borçluyuz?
Eee, neye meşhurum? Vallahi bu atlığımı atlara meşhurum.
<laughs>
<laughs>
Look at this dude. Oh no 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 no. Koray biliyor musun onu?
Biliyorum, biliyorum. Oğlum çok güzel gülüyor ya.
Bir yerde böyle be diye gülmeye başlıyor böyle.
<chuckles>
Böğürüyor böyle. Reezer çok güzel gülüyor ya.
Harbiden.
Look at this dude. Koray bugünkü videonu izledim tamam mı? Eee diye ağlayan Reis'i koymuşsun lan var ya, haykırdım ya.
<laughs> Harbiden.
Hiç beklemediğim bir anda geldi böyle. Gidiyorsun tamam mı? Düştün böyle.
<chuckles>
Ondan sonra dedim vaaa Koray düştü diye. Tam gülecektim. Eee Reis çıktı böyle. Lan Koray ya ne adamsın ya.
<chuckles> Benim küreğim kırıldı.
Küreğin mi kırıldı?
<chuckles> Harbiden.
O zaman hemen sana bir kürek yapacağız Koraycığım.
Aynen craft table odunları gerçi bulmamız o kadar da zor olmaz diye tahmin ediyorum.
Odunları buluruz ya. Odunları bulmakta zorluk yoktur ya tahminimce.
Çakıl taşlarından örs çıkıyor.
Çakıl taşlarından örs. Çok iyi. Şimdi bunlara bakalım. Çimen. Çimenlerden çakıl taşı. Çakıl taşından örs. Örse bakalım, bir tanesini kıralım.
He şey pozolu toprakları falan filan geliyor.
Görsen hiçbir şey gelmiyor. <chuckles> Sonra hiçbir şey değil.
Yani sonu hiçbir şey mi? Tamamdır. Leş.
Aynen.
Leş.
<unintelligible>
Ağaçlara falan bakalım hemen Koray. Sen bir e, huşun ve meşenin soyulmuş soyulmamış hallerine bir de yapraklarına bakar mısın?
Hı hı.
Ben de hemen e, çim, uzun çim, koyun, hayvan falan filan onlara bakayım. Belki end city buluruz Koray.
Eee, ben odunu buldum ama <chuckles> nereden çıktı? Odun, adı
E, Erşen'e ben buldum ama bu ne böyle?
Eee Şey taşa benzeyen bir tane taş vardı ya.
Erşen'e ben buldum ama
Taşa benzeyen <chuckles> He, aynen.
andezit. Taşa benzeyen taş.
Aynen.
Ee, ne taşı? Göbek taşı.
<chuckles> <laughs> Bebek taşı.
Ee,
Aynen o o o taş işte aynen.
taşa benzeyen taş.
Taşa benzeyen taş.
Ee, ondan mı geliyor?
<unintelligible> Aynen ondan, eee, birer birer geliyor. Yani normal
He tamam, sıkıntı yok.
<unintelligible>
Koyuna baktık, öldürelim bir de. Koyunu kesti.
Abi bir dakika o ne? <chuckles>
Ne oldu?
O nereden gelmişti? O andezit, andezit mi artık neyse ben de bilmiyorum.
Sen nendezitsin lan, nendezit?
O bir yerden gel
Andezit misin, başka bir şey misin lan diye. Koray birazdan Koray birazdan böyle şeye atarlanacak.
Harbiden.
Andezite atar yapacak. İyi izleyin arkadaşlar. Ben Koray'ı tanıyorsam birazdan andezite uçan tekme atması yani söz konusu. Dışarıda neye vuruyorsunuz artık? Vurman bir şeye. Ne yapıyorsunuz ya? Koray bir şeye vuruyorlar dışarıda. Bir bizim mahalle cümbüş ya. Tam bir cümbüş. Birisi birisi evet Koray geçen günkü şeyi gördün değil mi?
<laughs>
Matkap seslerini.
<laughs> Biliyorum. <chuckles>
Ee? Koray ben buldum bu arada. Crafting table'ı.
Tamam, ben o andezitleri de buldum.
Kumdan galiba ya. Kumdan galiba. Aynen kumdan Koray, kumdan.
Kum mu? Uğraşmayayım ben o zaman.
Ee, kum kum. Hatta kumdan bir tane de mercan geliyor.
O büyü
Mercan bloğunu ben bir de duvara yaslayacağım. Duvara yaslanmış haline de bakacağım.
Eee
Çünkü şey gelebilir.
Güzel bir şey gelebilir.
End City gelebilir. Geçen gün öyle buldum ya End City'yi. Şimdi buradan bir tane daha bakayım. Onu duvara yaslayayım ben bir hemen. Arkadaşlar hıp hızlı devam. Lan yere koydum ya. Gittim noob gibi el alışkanlığı.
<unintelligible>
Aa bu büyük olduğu için yere koy, duvara koyulmuyor. Tamamdır, bunu geç.
Abi.
Şunu bir solmuş bir de solmamış haline bakalım. Solmamıştan devam. Buradan devam. Buradan devam. Buradan devam. Haydi Koray. Koray End City bulamadım.
Çok hızlı.
End City bulamadım Koray.
Çok süper olur ya. Bu Golden Apple'larla.
Vallahi End City'yi bulursak var ya kişnerim ha. Gold block buldum lan. Gold'a da ihtiyacımız yok ki.
<chuckles>
Bu solmuş haline bakalım. Aha sarmaşık. Oğlum bir dışarıdaki de hiç sakin olmuyor Koray. Sürekli bir şeyler kazıyorlar, kırıyorlar, geçiyorlar. Vallahi yeter lan.
<laughs>
Hey ya. Koray hey ya.
Oha ya. <chuckles>
Bu ne ya? Atmayayım ben.
<laughs>
Koray'dan iyi güldük ha.
Sanki inadına Harbiden. Sanki inadına yapıyorlar ya.
Koray valla at ya bunlar.
<chuckles> Harbiden. Böyle camdan dikizliyorlar. A, a, vallahi Erşen Şen videoya başladı.
Aa, Erşen videoya başladığına göre içinden geçebiliriz Erşen'in.
Kazın kazın kazın. <laughs> Harbiden.
Koray meşelerin soyulmuş soyulmamıştan ne geliyor?
Aaa, meşenin soyulmuş ona daha bakmadım ben. <chuckles> Odunla ilgileniyorum şu an. Kumlar
E, kumdan geliyor, kumdan. Ben sana odun hallederim.
Aynen aynen. Şey yaptım ben orada.
Sen meşenin soyulmuş soyulmamış hallerine, huşun soyulmuş soyulmamış hallerine bir bakıver. Bakıver onlara.
Bakıvereceğim.
Bakıvereceksin onlara. Ondan sonra ne yapacaksın biliyor musun? Onlara bak, bakıverdikten sonra hemen gidiyorsun.
<unintelligible>
Hemen ondan sonra efendime söyleyeyim. <laughs>
<giggles>
Ondan hemen sonra huşa bakacaksın. Huşa bakacaksın ki en azından bir şeyler alabilek.
<unintelligible> Tamam. <giggles>
Huşa bakacaksın, tamam mı? Huşa bakacaksın.
<chuckles>
Kömüre demire baktın mı lan?
Böyle bakmadım.
Niye bakıvermedin onlara? Kömüre demire bakıversene.
Bakıverme İri taneli toprak geliyor.
At.
Eee, soyulmuş.
Ha tamam.
<chuckles> İri taneli toprak.
Tamamdır. Ben ben yanlışlıkla at duyuyorum her şeyi bu aralar.
O! Yatak gel.
İyi değilim Koray.
<chuckles> Yat yat ak ya
Hiç iyi değilim. Anam eşek var. Anır lan. Ya buraya. Eşek kafayı yedi. Eşek salıyor.
Eşek kafayı yedi. Bu ne be?
Ha bir tane daha bundan alalım. Bir tane soğusun.
Bu kırılmıyor.
Bir buraya koyalım. Bir de buraya koyalım.
Eee, bir tane küçük bir şey çıktı ama kırılmıyor. <chuckles>
Hop. Bir küçük bir şey çıktı ama kırılmıyor mu?
Tamam. Evet, hiçbir şey yani kırılmıyor. Bir şey, eee, soyulmuş hâlinden bir şey gelmiyor o zaman meşenin. Hiçbir şey yapamıyorum yani kıramıyorum.
Ha, duvara koyulmuyor bunlar. Eee. Koray.
Efendim?
Koray. Bu ne ya?
Ne oldu? Çıkmıyor mu hiçbir şey?
Şimdi ya bulduk biz. Güzel loot bulduk. O lootumuzda hiç sıkıntı yok da. Ha, Nilüfer buldum. Nilüfer'den inşallah end city gelir lan.
Harbiden efsane olur öyle bir şey olursa.
Nilüfer'den gelmedi Koray.
<chuckles>
Ee, <laughs> Koray, Koray'ın da ağlayışlar ee diye.
<chuckles>
Ee. Da artık gel oğlum, ne geleceksin gel la.
İyi.
Ne geleceksin gel la. Anam bütün odunlar geldi. Kütük. Kütükler geldi.
<chuckles>
Koray. Ufaktan buluşalım gel.
Efendim? Tamam olur. Şöyle hemen <unintelligible>
Koordinat ver ben gelem.
Koordinat hemen veriyorum şöyle.
Bir.
Şunu da yapayım. Hemen bakıyorum.
Nereye gelem?
Eee, dört yüz otuz dört yüz otuz dört yüz otuz dört eksi üç yüz yirmi beş.
Şura.
Yani.
Bak. Ben koordinat bulma konusunda ben acayip bir insanım koordinat bulma konusunda Koray.
<chuckles>
Tabi.
Vay be. <giggles>
Tabi oğlum. O kadar şeyi boşuna mı oynadık? Geliyorum Koray. dört yüz demiştin değil mi?
Gel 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 gel.
Oralarda kal. Hemen bulacağım seni.
Gel gel gel. Şunu alamadım.
Alamadın mı? Neyi alamadın? Hocam takla atamıyorum. Okuz, okuz.
Oğuz. <chuckles> Biliyorum Oğuz.
Biliyor musun onu? Lan Koray ya.
<chuckles>
Canı yedim. İnekler minekler var burada. Sınırın oradasın sen. Geldim Koray. Neredesin?
Aynen aynen. Aynen aynen durdum olduğum yerde inek var.
Çö çö çö.
Çö çö. <chuckles>
Geldim. Bir dostumuz da abone oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Bak Koray abin de burada. Artık böyle mükemmel. At gibi.
Ya ben elma toplayacağım biraz. <chuckles>
Elmamı toplayacağım.
Bari elma. Erik. <chuckles>
Elma.
Elma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Koray.
Efendim.
Ben birazcık abarttım. sekiz tane notch yapacağım.
<chuckles> O!
Yapayım. Ya altı tane yeter ya aslında.
Aynen aynen yeter de. Ya bir süresi var değil mi onun da? O!
Bir buçuk dakika süresi var aynen. Yedikten sonra bir buçuk dakika yiyemiyor.
Yani.
Koray şimdi bu şey yapacak. Yiyemiyorsam ne yapayım ben o kadar elmayı? He?
<chuckles>
Ne, ne yapayım ben o kadar elmayı?
Ne işime yarayacak?
Ne işime yarayacak?
<chuckles>
Koray elmayı atar yapıyor şimdi. Elmayı dövecek. İyi izleyin arkadaşlar.
Elma ne yapıyorsun elma?
Elmaya uçan depik atan Koray. Hadi bakalım.
Elma çıkış. <chuckles>
Ne?
Elma çıkışa gel. <chuckles> <chuckles>
Elma çıkışa mı gel? Koray elmayı niye döveceksin oğlum? Dur sakin ol Koray ya.
<laughs>
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hatta yedi olsun.
Minecraft <chuckles> Elma şikayetçi oldu. <chuckles>
Elmaya, elmaya at kafası vurdu.
Artık ama. <chuckles> Artık.
Koray.
Abi bu arada şu kırılmıyor şu. Eşe abi.
O ne?
Bu kırılmıyor işte. Bunu kırmaya çalışma.
Bakıyorum hemen kardeşim. Baktım hemen.
Aynen. Kırılmıyor.
Kırılır kırılır bak.
<chuckles>
Bak şimdi bekle. Bak nasıl kıracağım, iyi izle.
O kırıldı. Diamond kazmayla mı?
Tabi. O biraz zor kırılıyor.
Hadi. Bir şey geldi mi?
E.
<chuckles> Yani gelmedi gibi.
Canı yediğim Koray ya.
<chuckles>
bir, iki, üç dedik. Şunları da attık. Tamamdır. Koray ben hazırım. Hatta yedek setimi de yapayım.
At mıydık?
Ney?
Attık.
Koray?
Attık. At. Efendim?
O nasıl espri lan?
Değil mi? <chuckles> Ya şimdi bu akıllı olmak bunu gerektirir. <chuckles>
Gel gel şuraya gel şuraya. Şuraya bir gel. Şuraya bir gel.
Dur geliyorum.
Al. Hediyem var.
Ne o? Bakayım ne çıktı. Öl.
Bu nasıl bir espriydi lan?
Yani.
Kanaldakiler kanaldan kaçtı.
<chuckles> Ah. <chuckles>
Ah diyor. Kafayı nereye vurdun Koray? Kafayı nereye vurdun?
<laughs> Harbiden.
Heh.
Mikrofon.
Benim envanter düzenim de hazır. Koray, iki buçuk dakika süremiz var. P V P başlamadan gel gidelim seninle birilerini bulalım.
Tamam.
Pusuya düşürelim onları. Gel.
Tamam hemen. Golden Apple'lar hep geliyorum. Bekle bekle geliyorum geliyorum.
Yap yap yap. Golden Apple'ları yap sen.
Şöyle yapamadım. Niye? Evet tamam. <chuckles>
Ya.
Şura ne oldu? Aa! <chuckles>
Oraya.
Lav mı koyacağım? Lav koyacağım. Lav koyamıyorum.
Orada kal.
De re re. Kaldı burada. Ya.
Gelme lan oraya. <laughs> Hadi gel gidelim gel.
<clears throat>
Hadi gel gidelim.
Patlatıyor. Patlat. <chuckles>
Hadi gidiyoruz. Dıgıdık.
Hadi gidiyor.
Dıgıdık dıgıdık. Şimdi Koray, bir buçuk dakika süre var. Hemen birilerini bulalım. P V P açılır açılmaz adamların içinden geçelim. sekiz yedi notch, otuz sekiz tane gaple'ım var.
Bende otuz dokuz tane yapıl, dört tane notch var.
Güzel, iyi. Nice. Şimdi Koray'la beraber akıyor bugün yine.
Harbi değil. Bir de end city loot'unu bulsak var ya.
Çok kolay, çok kolaydı la loot. Bayağı kolaydı. Eğer birisi kitap falan bulduysa onu da alırız.
Of efsane oldu.
Aa biz davuk, davuklara bakmadık değil mi lan?
Öyle. Koyunlardan da çıkıyor olabilir mi? <chuckles>
Olabilir bu arada. Her yerden çıkar.
Balık çıktı balık.
Balık mı?
Balık. Ha balık.
Balık mı? Balık.
Evet, biliyorum balık.
Nereye gidin?
<chuckles>
Nereye gidin?
Kralı toplu. Ya, at gözü gibi toplu.
Nereye gidin?
<chuckles> Geldim geldim geldim.
Nereye gidin? Hadi gel. elli saniye var, adam bulak.
Aynen. Ya bu ne emerald geliyor ya. Ne yapayım emerald'ı?
Oraya gelsen şu bir şey söylüyor.
Geliyorum geliyorum.
Şu ne diyor?
Geliyorum. Ay ne diyor? Ne diyor?
Bizi çağırıyor bak.
Ne oldu? Sıkıntı mı var? Ya bakıyorsun suratıma. <chuckles>
<laughs> Koray.
Dönme bakıyorsun.
<laughs> Koray bakışlarında şu var. Bir I Q'yum ben.
Bir ay.
Bakışları öyle.
Harbiden bir I Q'yum ben.
Aa birini gördüm.
Oo. Gördüm beni gördüm. İki kişiler.
on dört saniye var. Bunlar notch yiyecekler. Şuradan bir
Bence de.
kaçalım. Şöyle kaçıyormuş gibi, korkuyormuş gibi yapalım. beş saniye kala dönelim.
Tamam.
Gelin lan buraya. Koray şu demir kılıçlı olan var ya, bu nuba benziyor.
Gelin.
Gel şunu alalım.
Tamam.
E, tamam. Şunu alıyoruz gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bir tane. Gençti mi o? İnşallah değildir.
Şu normal. Dalalım, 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 dal onu. Al onu, al onu. Al. on beş, on beş kaldı kafa. on beş kaldı. Oh Koray harika. Arkada biri daha var.
Ee, geldim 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 geldim.
Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Oy. Koray adamı uçurdum. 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 Ee. Koray çaldın ha ikisini de, hadi bakalım hayırlısı.
Öldüm vallahi öldüm. <laughs> Harbiden.
Yedek setimizi de alalım şuradan bir tane daha. Koray'ın iki kili var arkadaşlar.
Hani. Yeah.
Koray iki tane kilin var.
<chuckles>
Orada iki tane kilin var. İki tane kilin var ya.
Evet.
İki tane de halın var.
Çakmak taşı yok mu? Çakmak taşı yok mu?
Gel hadi gel.
<laughs> Patlatacağım.
Çakmak taşı mı?
Güm.
Gerek yok ki. Aa, patlatayım senin için. Kaçın lan!
Kaç kaç kaç. Üf. <laughs> Gümledi. Oo.
Dinozor Koray ne yaptın lan buraya?
Buraya dinozor düşmüş bence.
<laughs> Hadi gidelim.
Meteor, meteorla dinozor düşmüş. Uzaydan gelmiş dinozor.
Hadi gidelim.
<laughs>
Lan Koray ya. Lan oğlum. Süper eğlenceli adam Koray.
Ya. <laughs>
<laughs> Şimdi.
Burada adam.
Hı.
Evet.
Hı.
Evet evet.
Adam bulmamız lazım. Adam bulmamız lazım.
Tamam. Adamlar neredesiniz?
Lan adam.
Evet. <laughs>
Brrr.
Ya.
Çö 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 çö.
<laughs>
Koray eşek var lan.
Eşek mi var?
Ha.
Ne haber? <laughs> Ne haber?
Bak.
Öldü ya. E o diye gitti. E de gitti.
Gel hadi gel, sana bir kazan su vereyim de iç hadi gel.
Hadi iç iç. Ha bunu iç bunu. Bunu bunu.
Dur bir dakika Koray. Getiriyorum hemen.
Altın vereyim.
Eşeğin suyunu getiriyorum bir dakika.
Eşeğin suyunu gel buraya.
Gel.
Kaçma bir yere. Burada
Gel lan.
Gel buraya. Eşeği. Al iç iç.
Al iç su. Su iç lan.
Al iç. Bak burada burada. Burada iç şurada şurada. Şurada şurada yukarı çıkma.
Suyunu içsene lan, suyunu içsene oğlum.
<laughs>
Suyunu içmediği için kestim Koray, kusura bakma.
Harbiden ya. <chuckles>
Bir eşek hiç mi söz dinlemez ya?
Harbiden. <chuckles> Hayvana
Lan, iyi saçmalıyoruz ha. <laughs> Lan oğlum. on sekiz blok yükseklikten düşmüş lan birisi. Orada büyü masası var Koray.
O ne?
Anam hiçbir şey bulamamış yazık la.
Abi.
Şimdi alalım.
Kaçıyor. Ve fazla biraz uzandayım ben. Zaten onu yersin.
Onu yerim.
Diye biliyorum. Girdim. Araya girdi.
Yerim de bu yok, sunucudan kaynaklandı sanırım. Koray iyi çalıyorsun ha.
<chuckles> Hadi gidelim.
Yüzmeye gidecek. Kesin yüzmeye gidecek.
Kesinlikle.
Yüzmeye gitme.
O
Yüzmeye gitme.
Gitme.
Bizde de var ondan kardeş. Onu ben alacağım. Ben alayım.
Ben.
Aldım.
<chuckles>
Beş tane şey.
O efsane.
Ee, orada birini daha gördüm lan.
Aynen bir tane gördüm adamı orada.
Şu orada. Onun enişte kılıcı...
Şu altı
Aha. Bir dakika lan. Şu enişte kılıcı olanı alalım ya.
<unintelligible> Tamam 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 hemen arkandayım.
Gel Koray. Enişte kılıcı.
Geldim geldim geldim.
Dıgıdık dıgıdık.
Dıgıdık dıgıdık.
Keskinlik beş değildir umarım.
İnşallah. Eee, ensi yemiş, ensi yemiş, ensi yemiş.
He, aynen.
Aynen.
Süresi geçer birazdan. Dokunamıyor Koray, sıkıntı yok. Ben enişliyorum.
Tamam, tamam, tamam. Büyülü yapmış da sanki keskinlik değil gibi. Vurdu çünkü bana bir tane. Fazla gel, gel buraya.
Kaç saniye sürecek lan bu senin büyün?
Var. Ah bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti.
Koray elma elma ye Koray, elma ye.
Başla.
Koray sana dalıyor, elma ye. Dön dal, dön dal, dön dal.
<unintelligible>
Can.
Şu an e, e, mi?
Tamamdır. Canı doldur, dön dal.
Tamam tamam.
Can, eniştiye gel dal.
Enşiyip gelip dolayım.
Dal ki şunu alalım hemen hemen alalım.
Tamam. yirmi altı yirmi altı yirmi altı yirmi altı.
Yiyemez, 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 yiyemez.
Hayır, zaten yemem.
İşte bu kadar.
Ah.
Neymiş bu? Kes iki aldım. dört noç falan bunlar.
Uh, efsane.
Huh. Koray.
<unintelligible> Efendim?
Yay.
Yeah! Pat
Yay. Bak şimdi. Kaçtan kaç.
Kaç kaç kaç.
Kaç. Onda mı sen aldın lan? Onda mı çaldın Koray?
<chuckles> Yo yo. Oo, bayağı lan oluyor.
Babaliyallah.
Korktum.
Oğlum T N T bana geldi lan.
Harbiden. Abi bir tane T N T patlattı. Güm diye yerde patladı. Geliyor mu? Geliyor geliyor. Tamam abi geldi geldi.
Geliyor geliyor. Şu tarafa doğru bir gidelim.
Ee, Kılıcı enişli. Dikkat et.
Ee, benimki de enişli.
Aynen.
Dikkatli olalım Koray.
Harbiden. Oha ikisini.
Bu abi kaç, bir ufaktan bir kaçalım. Anam seni tek başına bırakmayayım ben.
Geldim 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 geldim. Tamam gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Bunun kafada otuz kaldı Koray. Almalıyız bunları.
Alacak sana da alacak arkanda arkanda sana da alacak.
Tamamdır, benim noç yeme sürem aktif şu anda. İstediğim gibi yiyebilirim.
Tamam tamam tamam. Tamam ben de yedim ben yedim noçu.
Sen yedin mi noçu? Tamamdır.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ben de yiyorum.
O da yemiş. İkisi de yemiş.
Onlar da, onlar da yemiş. Tamam, onlar da yemiş.
Onlar daha erken yedi en azından. Bizimki
Onlar daha erken yedi aynen. Şu board'un bu taraflara doğru sıkıştıralım bir tanesini. Onu hemen alalım. Mesela şunu.
Öl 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 öl.
Patrick gibi bir ismi var. Onu hemen alalım.
Ben gördüm.
Tamam, kaçıyor o. Bunu alırız o zaman biz de. Kendinin bileceği iş.
Tamam.
Tamamdır.
O
doksan iki yazıyor şu. Patrick'inki bitti.
Evet evet. Diğerinin de bitti büyük ihtimal. Bilmiyorum. Evet onun da bitti.
O da bitmiş. O da bitmiş. Ah ulan. Orası çöktü.
Aynen çok. Geldim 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 geldim. Diğeri geldi, diğer arkadaşı geldi, diğer arkadaşı geldi, diğer arkadaşı geldi. Şunu yiyeyim ben.
Geldim.
Tamam.
Uzaklaşalım Koray.
Uzaklaşalım mı? Tamam. Bunu yedim.
Tamamdır.
Oo. Şöyle öl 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 öl. Öl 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 öl.
Kafalarda bir yetmiş yazıyor bunların da.
Harbiden. Öldü mü? Yok ölmedi. Tamam. İyi, iyi, iyi.
Ölme ölme ölme. Koray aman diyeyim ölme. yirmi saniye falan var uçlara.
Şöyle yiyeyim ben bunu. Geldim. Neredesin? Tamam gördüm.
Aldım bunu.
Arkana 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 geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor. Geldi.
Ona vursana birkaç tane. Ölsün. Öl öl. on dört mü? yedi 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 Koray yedi.
Evet.
Yani uzaklaşalım. Yedek setimiz falan da var zaten bizim. Gel.
Ya.
He. Kafa rahat bizim. Heh.
Şunu atayım.
İşte bu kadar. Kes birmiş Koray, al bunu.
Oh.
Yes. İşte bu kadar.
Ver aldım.
Hadi bakalım.
Hay.
Hadi bakalım. Gel bebeğim gel gel, sen bize mi dalıyordun? He.
O büyü masası falan var burada. Aslında e, setlerimizi de güzel yapabiliriz.
Hı, yapalım o zaman gel.
Aynen. Şuraya karanfil de koyayım.
Hatta ben kılıç olayını halledeyim ya, şu aradan çıkartayım.
Tamam.
Şöyle yapayım.
Şöyle şöyle.
Keskinlik.
Geliyor mu? Yok.
Keskinlik.
Gelmiş gelmiş. Git git git. Tamam gitti gitti tamam gitti. Koruma
Tamam full full bir yaptım ben korumayı.
yapamadım. <chuckles> Su adaptasyonu çıkıyor. Ne yapayım ben su adaptasyonu?
Balık mıyım ben?
Balık mıyım ben? <chuckles> Harbiden. Lafı ağzından aldı yemin ediyorum. Ulan balık mıyım ben?
He.
Allah Allah. At at at. Evladım. At at. Eh, tamam.
At şunu, at şunu, at şunu.
<chuckles>
Tamamdır. Experience'ın kaç var Koray?
Direkt set at. <chuckles> E, <clears throat> iki.
Experience'ın kaç var? İki experience'ım var.
Experience'ım var.
O zaman benim finalde birilerini kesip korumaları falan güçlendirmem lazım. Heh, finale geldik.
Aynen.
Neredesin? Herkeste noç var ya.
Nereye?
on ikişer on üçer tane noç var herkeste.
Nerede? E, gördüm. Şurada.
En az bu arada. En az.
Harbiden ya. O ben <unintelligible> var.
Ne yapacağız şimdi?
Dayan, dayanırım herhalde. Şunu
Ee, şunu bir alalım. Koray helal lan. Sen bu heceyi çözdün ha. kırk. Tamam bunu yedirdik. Bunu yedirdik. Dönelim. Bunu yedirdik. Dönelim.
Tamam. Tamam kovalıyor. <unintelligible>
Experience Battle'lara bakacağım ben. Burada var mı?
Tamam.
Oy.
<chuckles> Bana fokuslandı. <chuckles>
Sana mı fokuslandı?
Aynen. Kaçıyorum.
Sen.
O C T R'ye bile basamıyorum.
Hayırdır lan?
Kaç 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 oradan. Kaç istersen. Kaçın abi. Bayağı vuruyorlar, sağlam vuruyorlar.
H D yemiş.
Koray oradaki team fight'ın arasında kalma abim.
Aynen H D yemişler. Ben de yedim. Yedim. Şunu alalım. Tamam ben de yedim H D. Şunu, şunu almak istiyorum.
Bir dakika. Şimdi yapalım.
Nerede nerede?
Bir kişiyi kesersem kes üç yapıyorum bu arada. Haberin olsun.
Şurada. Tamam şunu alalım. Bayağı canı azaldı.
Tamam. Bir kişiyi kesersem kes üçüz.
Bir bitir bunu. Of efsane.
Sen hayırdır ya. Sen hayırdır abi. Bir yiyelim.
Bir sürü var. Nersin nersin nersin?
Ne? Şu şu şu. Noç mu yedi bu gene?
Şu mu? Bu yemedi. Herhalde. Bilmiyorum.
Yiyememiştir. Şunu bir alalım.
Yememiş yememiş yememiş. Hadi hadi dayanamayacak dayanamayacak dayanamayacak.
Aldım. Gidip kes üç yapıyorum. Hemen geliyorum Koray.
Tamam. Efsane oldu. Bundan da bayağı not çıktı.
Üf, çok iyi.
Oh. Eğlenceli oyun oluyor.
Tamamdır. Harika. Koray on bir noçum var. Vereyim mi abim?
on bir not yok. Ben dokuz tane de var. Bende dokuz tane var.
Al on on olsun.
İyi tamam. Bende dört tane.
Bu arada bu killer, killer var ya killer.
Evet iyi değil mi?
Ee, yok. Sadece makro basarak koşuyor. O bir tuşu var. Basıyor. Koşarken de vuruyor. Her yere vuruyor işte.
C T R L'ye de basamıyor. <laughs> Arkamdan basamaz C T R L.
Ne?
Nerede? Ha, burada.
Uf.
Experience dört level'ın var mı? Erşen abi.
Sıfır. Experience bottle'ları hemen burada içeride aldım ya.
Hadi.
Eve götürdüm bildiğin.
<laughs> Evet.
Hepsini aldım abim valla.
Dur bakayım. Ya gerçi bir keskinlik iki olacak, o kadar da fazla olmayacak ya.
Ya gel hele gel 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 gel. gel. Allah aşkına gel ya. Gel ya gel.
E, gel gel.
Gel. Kes üçüm var, sen gelmişsin hala orada artist artist hareketler.
Gel seni. Yedi mi? Ne olur yeme. Ne olur öl artık.
Oy.
Ne çıktı Golden Apple aldım. Alamadım.
Huh. Sen mi atacaksın Koray?
Oh. Ve olur ben atayım.
Ya da iki ve bir daha vicdansızlık mı yapsak? <laughs>
<laughs> Vicdansız.
Vicdansız atırsızı gibi.
Atarız.
<laughs>
Şunu atayım. Dayı.
İzleyenler var lan. beş kişi falan izliyor.
Bayağı izleyenler var.
Telefon. Telefon sonra bakarız telefona. Telefon, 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 telefon.
<laughs> Telefon.
Biliyor musun onu?
Bilmiyorum. <laughs> Var mı?
Telefon, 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 telefon.
<laughs> Telefon. Ben alıyorum o zaman.
He dal. O noşlar var lan yerde.
Hemen.
Kim attı bu noşları yere?
Eee, hatta herhalde.
Dal.
Aynen.
Dal.
Tamam.
Dal. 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 Dal.
Dalayım.
Dal.
Hadi hadi hadi. Dalıyorum dalıyorum dalıyorum. Tamam ben dalıyorum artık. <laughs>
<laughs> Noçunun yeme süresi var mı?
Eee, Noçunu yeme süresi bende şu an yok. Yani ben benim var aynen. Sürem şu an dolu benim. Ben istesem yerim.
Tamam güzel.
Aynen. Ben fazla yiyemedim zaten. <laughs> Yemedim daha doğrusu. Yemedim değil mi?
Tamam öldü.
Yedi galiba. Ay yemedi.
Öldü. Öldü öldü.
Koray sekiz kilimiz var.
Yemedi. sekiz dört dört harbiden.
Oha.
<laughs>
Sen bu U H C'yi biliyorsun be oğlum. Hadi bakayım.
Harbiden efsane.
Koray eline sağlık. Çok keyifli bir oyundu. Canım kardeşim tekrardan hayırlı uğurlu olsun bilgisayarın.
Önemli değil eşimiyim.
Güzel günlerde kullan.
Eyvallah teşekkür ederim.
Yorumlarda da Koray'a bir hayırlı olsun dersiniz artık. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşürüz.
<chuckles>
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bye bye.
Bay bay.